İyi akşamlar değerli izleyenler. Haberlerin hemen ardından gündem programıyla yeniden karşınızdayız ve stüdyomuzda bu akşam Muzaffer Turan, Rize Şoförler Odası Başkanı bizlerle birlikte olacak. Hatırlarsanız haberlerimizde de ekranlarınıza taşımıştık. Muzaffer Turan'ın başkanlığıyla ilgili tartışmaları getirmiştik. Haberlerimizde de getirmiştik bunu ekranlarınıza. Çünkü Sultan Dinç başkanımızın aslında başkanlık koltuğunda oturamayacağını iddia etmişti. Bununla ilgili belgeler ortaya sunmuştu ve Muzaffer Turan bu akşam bizim stüdyo konuğumuz iddiaları yanıtlayacak. Bu akşam başkanım hemen size dönüyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Öncelikle ülkemizde şu an sıkıntıda olan çatışmalardan dolayı meydana gelen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Hı hı.
Kederli ailelerine başsağlığı ve ülkemize başsağlığı diliyorum.
Evet, biz de başsağlığı diliyoruz gerçekten onlara.
Evet.
Milletimize de sabırlar diliyoruz her zamanki gibi.
Diliyoruz. Evet.
Başkanım hemen konumuza geçelim. Sultan Dinç'i biz programımıza konuk ettik. Sizi de yine haberlerimizde size de yer vermiştik. Sultan Dinç diyor ki aslında Muzaffer Turan'la bizim bu kavgamız seçimle başlamadı.
Evet.
Seçimden sonra belediyenin aidat istemesiyle oda başkanının cep telefonu faturasının oda tarafından ödenmek istemesiyle ve 1035 tane üyenin odadan çıkartılmak istenmesiyle başladı. Ve kesinlikle kanunen de Muzaffer Turan o koltukta oturamaz. Hangi siyasi güç arkasındadır ki bu koltukta hala duruyor diye iddiaları var. Efendim hemen sormak istiyorum. Hangi siyasi güç sizi hala o koltukta tutuyor?
Efendim biz siyasi güç değil, bizi belgeler ayakta tutuyor.
Hı hı.
Siyasi güç, biz resmi kurumuz. Bu 5367 sayılı kanun aynı zamanda devlet memuru niteliğinde olan bir şeydir.
Hı hı.
Şu anda biz herhangi bir suç işlediğimiz zaman 657 sayılı kanuna tabi devlet memurun göreceği suçlarla karşı karşıyayız. Yasa bunu bu şekilde diyor. Onun için bizim siyasetle herhangi şeyimiz yoktur. Bizim belgemiz bizim gücümüzdür. Yoksa siyasette asla bir şeyim olmaz. Bunu da kabul etmiyorum.
Evet, şoförler odasında araç devirlerinden para alıyorsunuz dedi. 1035 kişinin silinmesiyle alakalı size tepki gösterdi. Başkanım isterseniz sırayla gidelim bunlarda. Neler söyleyeceksiniz bunlarla alakalı?
Şimdi bakın, zaten Sultan Bey yani oradaki televizyonda konuşmasında ben fazla dikkate almıyorum.
Yani buyurun, buyurun. Hı hı. Evet.
Almıyorum ama belge gösterince belgeler, tabii belgeler bu arşivdeki devletin belgeleri ve odanın belgeleridir.
Hı hı.
Bu belgelere kalem oynamaz, oynatılamaz. Bu zaten suçtur. Böyle bir şey yapılamaz. Şimdi burada biz diyor ki mesela Biz karar almışız. Ne zaman almışız? 06.4.2010 tarihinde devir ücretlerinden Rize Belediyesi devir ücretleri üzerinden yeniden düzenlenmesine, belediye aldığı devir ücretlerinden %20'sini üzerinden durak devir ücreti alınmasına, belediye makbuzunun fotokopisinin durak devir dosyasına muhafaza edilmesine.
Hı hı.
Bunu Muzaffer Turan karar vermiyor. Yönetim kurulu karar veriyor. Yönetim kurulu kararıyla bu gerçekleşir. Yani yönetim kurulu ne yapıyor? 11 yönetimin içerisinde 10 kişi imza atıyor. Bu beyefendi imza atmıyor. Niçin atmıyor? Çünkü kendisine ait olan bir aracın tekrar yarın satılacağından dolayı, ödeyeceği ücretlerden dolayı biz bazı sıkıntılar meydana gelmesini de atmıyor. Sonra bu kararı biz yeni almıyoruz ki. Bu karar eski başkanımızın zamanında 26.07.2002 yılında 5. maddesindeki karar alınmıştır. Biz 2002 yılında alınan kararın uygulanmasını tazeledik ve biz orada da bu paranın fazla alınmaması için belediyenin aldığı paranın %20'sinin alınmasının talebinde bulunduk.
Hı hı.
O kararı aldık. Buradaki karar bu. Başka bir karar yok burada.
Peki dedi ki 1035 kişiyi dedi sildi odadan.
Evet.
Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Ve bunu yönetim kurulundan başladı dedi. Yönetimden silmeye başladı bu isimleri dedi.
<laughs>
Beni yanılttı dedi. Siz bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? 1035 kişiyi odadan niye sildiniz başkanım?
Şimdi efendim bakın, biz silmiyoruz. Kanun siliyor.
Hı hı.
Şimdi kanun diyor ki bize mesela kanun açık bir net diyor ki biz yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu üyesi başkanı benim.
Hı hı.
Kanun diyor ki siz seçildiniz 28 Şubat'ta, siz geldiniz görev başına.
Hı hı.
Bu görev esnasında sizin odayı nasıl yöneteceksiniz? O diyor ya arkadaş ben bunu ezber ettim. Henüz daha bir sayfasını okumuş değil. Şimdi burada bu kanun daha önceden 506 sayılı kanundu. Daha sonra bu kanun değişikliğe uğradı 2005'te.
Hı hı.
2562 sayılı kanun oldu. Bu kanunda diyor